Videoma hoş geldiniz. Bu videoda C S G O başlatma komutlarını göstereceğim. Hemen hızlıca geçelim. Steam'den kütüphaneye geldiğinizde C S G O'ya sağ tıklayıp özellikler deyin. Burada genel kısmında kod girme bölümü olacak. Bu kodları açıklamada size vereceğim. Bu kodları neye göre yazacağınızı da hemen söyleyeyim. Freq yüz altmış beş. Bu monitörünüz kaç hertz ise oyunu öyle çalıştırır. Kaç hertz olduğunu şöyle de öğrenebilirsiniz. Masa üstünde görüntü ayarları dediğinizde gelişmiş görüntü ayarları diyeceksiniz. Yenileme hızı. Bunu burada en yüksek kaç varsa burada da onu seçin ve buraya da öyle yazın. Novid ba-, oyunun başlangıç animasyonunu kaldırıyor. Tickrate yüz yirmi sekiz ise botlarla maç yaparken o sunucunun yüz yirmi sekiz tık kurmasını sağlıyor. Sizin için daha iyi bir şey. Bunu seçin mutlaka. Boş animasyonları kapatıyor. Hack. Threads on iki ise işlemciniz kaç çekirdekse buraya onu yazacaksınız. Onu da şöyle öğrenebilirsiniz. Arama çubuğuna aygıt yöneticisi yazdığınız zaman burada işlemciler olacak. Bunu sayın. Bende on iki çekirdekli bir işlemci var. Kaç ise buraya onu yazacaksınız. Nojoy ise oyundaki gamepad ayarlarını siler ve bir F P S hem size yer açar hem de F P S'inizi arttırır. C S G O'yu kol ile oynayan olmadığı için herkes klavye mouse ile oynuyor. Yani çok boş bir şey. Bu kod da önemli. Bunu yazın mutlaka. F P S Max sıfır, C S bir altıdan beri F P S'inizi arttıran bir kod zaten biliyorsunuzdur. Bu da oyunu tam ekran başlatıyor. Bu en önemli kodlardan biri diyebilirim. D üç, D dokuz X. Shift Tab hızınızı arttırır. Shift Tab bir atınca F P S düşüyorsa bunu düzeltir bu. Bu kodları açıklama linkini vereceğim. Bir sorunuz olursa veya bir problem olursa yoruma yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.